Herkese merhaba. Ben Yakın Sanat'tan Gülpembe Yakın. Bugün bir sanat eseri yoluyla kendi içimize yolculuk yapacağız ve kendi yaratıcı potansiyelimizi keşfedeceğiz. Arkamda bir tane sanat eseri görüyorsunuz. Kendi yaptığım bir eser. seksene seksen tuval üzerine yaptım bu eseri. Şuralarda Murhan hocamdan yaptığım küçük masklar var. O masktan bir tane de burada var. Buralarda ebru kullandım. Akrilik boya kullandım. Şuralarda Türk kahvesi var. Burada da kumaş sertleştiriciyi kullanarak bir tasarım gerçekleştirmiş oldum. Arkadaki esere şöyle bir yakından göz atalım isterseniz. Bunların her biri küçük camdan yapılmış masklar. Arkadaki esere baktığınızda neler düşündünüz? Neler hissettiniz? Sizdeki çağrışımları nelerdir? Bunları önce isterseniz e, videoyu durdurarak, isterseniz video arkada devam ederken bir kağıda bunları yazmanızı rica ediyorum sizden. Lütfen benim anlatmaya çalıştığım gibi ifade etmek zorunda değilsiniz. Önemli olan sizlerin kendi içinizdeki çağrışımları. Sizin, sizin neler düşündüğünüz, sizin neler hissettiğiniz. Sanatçı kendi düşüncesini çeşitli simgelerle ifade edebilir. Ayrıca izleyici, izleyici de kendi baktığı eserde kendi içine dönüp onunla ilgili simgesel yorumlarda bulunabilir. Kendisi yeniden bir metafor oluşturur. Sanatçının oluşturduğu metafor gibi anlamak, düşünmek zorunda değildir. Bu esere baktığınızda ben de tabii ki simgesel ifadeler kullandım. Baktığınızda bir sürü mask görüyorsunuz burada. Camdan yapılmış masklar. Bunların rengi hepsi birbirine benziyor. Bej renkli. Etrafında da kahverengi renkler var.
Burada ise bir tane kırmızı renkten yapılmış tek bir mask var. Ben burada şöyle bir şey anlatmak istemiştim. Etrafımızda bir sürü sıradan kişiler oluyor. Herkes birbirine benzer. Herkes birbirinin kopyası. Birisi ne yaptıysa o da onu yapıyor. Birisi bu model giysi mi giymiş, diğeri alıyor aynı model giysiyi o da giyiyor. Birisi e, evinin planını bir şekilde mi yaptırmış, diğeri de gidiyor aynı şekilde evinin planını o şekilde yapıyor. Mimarlar bile aynı şekilde evin tasarımını yapmaya devam ediyorlar. Bir öğretmene bakıyorsunuz, aynı şekilde ders işliyor. Bir doktora bakıyorsunuz, aynı şekilde muayeneler yapıyor. Yeni bir yöntem geliştireyim, yeni bir şey oluşturayım demiyor. Herkes ne yapıyorsa birbirinin benzeri yapıyor. Bir de birçok kişi e, sürü psikolojisiyle hareket ediyor. E, grup olarak diğerleri ne yaptıysa o da onu yapıyor. Farklı düşünse bile o grubun içinden ayrışmayı, düşündüğü şeyi söylemeye cesaret edemiyor. Bunu beceremiyor. Ya da grubun etkisinde kalıyor. Sanki kendi düşündüğü yanlışmış gibi onu söylemeye cesaret edemiyor. Bunun farklı nedenleri olabilir. Burada da tek bir kişi var. O farklı düşünmeyi göze almış, yalnız olmayı göze almış. Yaratıcı olmak demek biraz yalnız olmayı, farklı düşünmeyi göze almak demektir. Siz farklı düşündükçe yalnızlaşıyorsunuz. İnsanlar grubun genel olarak toplumun dışında düşünen, toplumun dışında hareket eden kişilerden hoşlanmıyorlar. Onların yaptıklarını sürekli eleştiriyorlar. Bu eleştiriyi göze alabilmek lazım. Toplumdan gelen baskıyı, toplumun mahalle baskısı diyelim, o baskısı, baskıyı göze alabilen insanlar da etraflarını değiştirebiliyorlar, güzelleştirebiliyorlar, dünyayı bile değiştirebiliyorlar bunun sonucunda. Bu kişiler sürü psikolojisiyle hareket ederken etraflarına hiçbir değişiklik yaratmamışlar. Kahverengi kahverengi bir çevre oluşturmuşlar. Bej renk benim sevmediğim bir renktir. O yüzden e, bej rengi sıradanlığı simgelemek için kullandım. Kahverengi de sevmediğim bir renktir. Onu da kötü bir çevreyi simgelemek için kullandım.
Kırmızıyı seviyorum, enerjik. Diğerlerinden farklı olduğunu simgelemek için kırmızıyı kullandım. Bu yalnız olmayı göze alabiliyor. Farklı olmayı göze alabiliyor. Bu şekilde farklı düşünüyor. Farklı şeyler oluşturuyor. Bu kişi hem kendi çevresini güzelleştiriyor hem dünyayı güzelleştiriyor. Maviler, turkuazlar benim için güzelliğin, olumluluğun, yaşama sevincinin simgesi. Bu kişi tek bir kişi bile olsa tüm dünyayı çevreleyebiliyor. Yalnız olmayı göze alarak. Dünya lideri Atatürk dolu dolu arka planıyla, dolu dolu tüm geçmişiyle e, yaratıcı potansiyelini kullanmış, yıkılmış, yakılmış, hasta adam konumuna düşmüş Osmanlı İmparatorluğu'nun enkazının içerisinden Türkiye Cumhuriyeti'ni oluşturmaya liderlik etmiş en önemli varlığımız. Belki sizler de sizin çocuklarınız da kendi içlerindeki yaratıcı potansiyelini kullanırlar. Dünya devi birer kişi olmaya hazır olurlar. Ama bunun için korkmadan, yılmadan denemeler yapmak, kendi düşüncelerimizi ifade etmeye çalışmak, arka planımızı doldurmak gerekiyor.